Arkadaşlar, ben şey yerken birisi beni aradı. Evet, size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi arıyoruz. Adı böyle. Efile D güvenlikçi. Yok. Merhaba. Yok, ben ilan için aramadım. Sanki orada bağırmak sesi geldi ve kapandı. Hemen şimdi güvenlik kameraları yerleştirmem lazım. Bir saat sonra buluşacağız. Arkadaşlar, birisi evine not bırakmış. Bak söyle. Okan. Ben Mr. Bean. Refile beni ve kaçıldı ve beni yemeye çalışıyorlar. Arkadaşlarını ve bütün ekiplerini çal. Eğer bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız yarın sabah abla videosunu unuttum ya. Ablam gitti olduğu için bir gün yaparız. Ha, şimdiden ben kokmaya başladım. <clears throat> Arkadaşlar burada Oğuz Oğuz yazılar var. Yazıları hani görüyor musunuz? Bakın. Burada Oğuz Oğuz bilmem ne yazıyor. Bunlar yoktu az önce. Bu ne? A, B, C, K, L, M, K, L, H, M, S, T, U, V var. Ne bu? Burada da Oğuz yazıyor bak. Korkmaya başladım ya. Dur. Arkadaşlar bu tablet benim değil ki. Ana şarjı da var. Evet arkadaşlar. Yarın Mr. Bean'i kurtaracağız ve Mr. Bean'den birlikte bu tableti alacağız. Bakın bu tableti bu şarjları takacağız. Eğer bu tarz videolar gelmek istiyorsanız kanalımıza abone olun ve beğeni atmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz.